Arkadaşlar istatistiğin son testini, dördüncü testini çözüyorum. Bir veri grubunda bulunan her terim küp şeklindeki özdeş tahta parçaları üzerinde yazılmış. Oluşan bu tahta parçaları şekil 1'deki gibi aynı sayı yazılı tahta parçaları üst üste gelecek şekilde diziliyor. Şimdi aynı sayı yazılılar üst üste. Tamam. Şekil 1'e kuzey yönünden bakılırsa, şekil 1'e kuzey yukarıdan bakarsam şekil 2'deki görüntü. Şimdi yukarıdan bakarsam arkadaşlar en şiş bak en dışarıda en yüksekte ortayı görüyorum. Demek ki arkadaşlar orta kısım daha yüksek. Daha şiş. Daha çok üst üste konmuş. Sonra diyor ki bakırsa şekil 1'e kuzey yönünde bakırsa şekil 2'deki görüntü. Batı yönünde bakırsa buradan bakarsam bu sefer en uzun şurayı görüyorum arkadaşlar. En sağdakini görüyorum. Bak şimdi o zaman. Mantık ne? Bak şimdi o zaman bana şunu söylüyor. Kuzeyden bakarsam en şişkin kısım şu kısım. Yani burası arkadaşlar. En şişkin kısım. Yani üst üste sayı yazdım en çok kısım en çok tekrar edenler 2, 5, 8 hangileri bilmiyorum. Batıdan bakarsam bak batıdan bakarsam bu sefer bu nereye denk geliyor arkadaşlar? Şuraya geliyor değil mi? Bak şurası oluyor. En çok tekrar eden kısım şu kısım. Bak en sağdaki, en sağdaki en yüksek. O zaman arkadaşlar ikisinde ortak olan kişi kim? 8. Demek ki bunun en çok tekrar edeni kim? 8. Dedim ve geçtim. Sütun grafiğinde bir veri grubunda bulunan terimler ve bu terimlerin tekrar sayıları verilmiş. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar bak. 12'den 3 tane varmış. Toplamları 36. Sonra arkadaşlar 5'ten 2 tane varmış. Toplamları 10. Sonra arkadaşlar bak toplam terim sayısı da 4, 3 daha 7, 9, 10. Toplam terim sayısı da 10. Ben bunu 10'a böleceğim. Sonra bak şurada 4 tane dediğim şey şu x olsun. Arkadaşlar x dediğim şey 5 ile 12'nin arasında bir şey. 5 ile 12'nin arasında bir şey. Onların toplamı 4. Orası 4x. Sonra arkadaşlar şurada da 5'ten daha küçük bir şey var. Bundan da y tane var. Y tane var. Şurası y olsun daha doğrusu bir tane var. Y dediğimde 5'ten daha küçük. Buraya da y ekledim. Şimdi arkadaşlar bak burası ne oldu? 46 artı 4x artı y bölü 10. Bu da arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak 46 bölü 10 artı 4x artı y bölü 10. Şimdi şu zaten 4,6 artı. Bak şimdi 4x'e bir bakayım. 4 katını alırsam arkadaşlar 20 küçüktür 4x küçüktür 48 mi? Artı y. Y de 5'ten küçük. O zaman ben bunları toplarsam ayrıca y'nin pozitif olduğunu biliyorum. Sıfırdan büyük diyebilirim. Toplarsam 20 küçüktür 4x artı y küçüktür 53. Hepsini 10'a bölersem şurası 2 küçüktür 4x artı y bölü 10 küçüktür 5,3. O zaman arkadaşlar buna da 4,6 ekleyeceğim. Bak hepsine 4,6. 6,6 küçüktür 4,6 artı 4x artı y bölü 10 küçüktür 4,6 eklersem arkadaşlar burası da 9,9 mu? O zaman bak aritmetik ortalamam 6,6 ile 9,9 arasında yani 10,1 olamaz derim ve geçerim.
Şimdi arkadaşlar tanımlar vermiş bana. Tanımları geçtim. İkiz kardeşler, bu ikizlerden 26 yaş büyük anne ve 25 yaş büyük babadan oluşan 4 kişilik bir çekirdek aile var. Şimdi arkadaşlar birinci kardeş x yaşında, ikinci kardeş x yaşında. Sonra bunlardan anne bunlardan 26 yaş büyük, x artı 26, baba da bunlardan 25 yaş büyük, baba da x artı 25. Şimdi bir yıl sonra bu ailenin üçüncü çocuğu dünyaya gelmiş. Bak üçüncü çocuk dünyaya geldiğinde üçüncü çocuk 0 yaşında olacak dünyaya geldi bir yıl sonra. Bunlar, bu x artı 1, bu x artı 1, bu x artı 27, bu ise arkadaşlar x artı 26 olacak. Bu iki durum, buna göre bu iki durum kıyaslandığı aile fertlerinin yaşlarının oluşturduğu veri grubunun açıklık, medyan ve mod tepe değerleri hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar bak şurada açıklık 25'ti. En yüksekten en küçük. Burada açıklığa bakıyorum arkadaşlar. Bak bu artık 0 yaşında, en küçüğüm 0, 26. O zaman açıklık arttı. Şimdi medyana geleyim. Arkadaşlar bak şurada şunlara bakıyordum. Medyan neydi? Şu o zaman en küçük, yani şunu babayla bunun yaşlar toplamı. Bak onları şöyle küçükten büyüğe sıralayayım. X artı 25, x artı 26 idi. Medyan arkadaşlar şu ikisinin yarısıydı. Yani 2x artı 25 bölü 2. Yani o da x artı 12,5. Medyan buydu. Şimdi son durumda medyana bakayım arkadaşlar. Burada 5 terim oldu. Bu sefer 3. terim. Yani otomatikman x artı 1. Medyan ne oldu arkadaşlar? Azaldı. Medyan azaldı. Moda bakayım arkadaşlar. Mod zaten modu ne modu? X'ken modu. Çünkü o tekrar ediyor en çok. X artı 1 oldu. Mod da arttı. O zaman cevabım E şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar veri grubunun medyanı tam sayı değildir diyor. Veri grubunun modu 4'tür diyor. Önermesi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar P'nin değili ve Q önermesi doğruysa bunların ikisi de 1'dir. P'nin değili 1 ise arkadaşlar P ne olur? P 0'dır. Q da 1'dir. Arkadaşlar o zaman Q doğruymuş, P yanlışmış. Veri grubunun modu 9'muş. Tamam. O zaman bak veri grubunda 1 var, 2 var, 3 var. Şimdi A var, B var, C var. Bunlardan en az 2 tanesi 9. Şimdi en az 2 tanesi 9. En az ikisi 9 diye yazalım. Medyanı tam sayı değil. Şimdi veri grubunda 6 tane sayı var. 6 tane sayı var. 2 tane 9'u şuraya yazdım. Mecburum çünkü ona. Şimdi bir tane bir yere bir şey yazacağım. Yazdığım şeyden sonra medyanı bulacağım. Şimdi arkadaşlar mesela yazacağım şey veri grubu medyanın alabileceği değerler toplamı. Ayrıca medyanın tam sayı olduğunu biliyorum. Şimdi bak arkadaşlar şu 1, 2, 3'ün arasına yazamam A'yı zaten. Değil mi? Bu A, B ve C birer rakam. En fazla şuraya 0 olarak yazarım. Şurası da 9, 9 olur. O zaman medyanım ne olur arkadaşlar? 2 ile 3'ün toplamının yarısı <coughs> tam sayı olmamış oluyor ama tam sayı olmalı. Demek ki A 0 olamaz. O zaman arkadaşlar bak 1, 2, 3. Sonra şuraya 8 yazarım. 9, 9 derim. Bak medyan 8, 3 daha 11 yarısı olmaz arkadaşlar.
Bak 9 desem ama medyan ne oldu mesela? 6 oldu. Bak 7 desem arkadaşlar medyan ne oldu? 7 ile 3'ün toplamının yarısı 5 oldu. Arkadaşlar 5 desem 5 ile 3'ün toplamının yarısı medyan ne oldu? 4 oldu. Arkadaşlar 3 desem diğerine 3 ile 3'ün toplamının yarısı medyan ne oldu? 3 oldu ama bu sefer mod sıkıntı çıktı arkadaşlar. Moda 3 girdi, 3 olamaz. O zaman medyan 6, 5, 4 olabiliyormuş. Toplamları da 15'tir dedim ve geçtim. Aşağıda Fatih'in sosyal medya hesabı üzerinden öğrencilere sorduğu bir sorunun görseli verilmiş. Tamam. Şurayı büyütebiliriz. Aşağıda 10 tane pozitif terimi olan bir veri grubu verilmiştir. Bu veri grubunun mod değeri ve aritmetik ortalaması birbirine eşit olduğuna göre x nedir? Şimdi bu soruya verilen yanıtlar A, B, C ve D seçeneklerinde siyah renk ile ve bu seçenekleri işaretleyen katılımcıların yüzdeleri ise mavi renk ile. 2500 katılımcı yanıt verdiğine göre kaç katılımcı bu soruya doğru yanıt vermiştir? Şimdi arkadaşlar bak 10 tane pozitif varmış. Mod değeri ve aritmetik ortalaması birbirine eşit. Şimdi ben bunları bir küçükten büyüğe yazmaya başlayayım elimdekilerle. 4 var. Sonra 5 var, 5 var. Sonra arkadaşlar 6 var, 6 var. Sonra arkadaşlar 7 var, 7 var. Sonra arkadaşlar 9 var. Sonra 14 var. Bir yerlere de x girecek. Kaç terim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. X de gelince 10 olacak. O zaman arkadaşlar 12'ye böldüm. 5 ve 6. terimlerin toplamlarının yarısı bizim medyanımız olacak. 5 ve 6'yı topla 2'ye böl. Bu benim medyanım. Şimdi moduna bakayım arkadaşlar. Şimdi bak modda 5, 5 var, 6, 6 var, 7, 7 var. Şimdi bana diyor ki modla medyan, modla diyor aritmetik ortalama eşit diyor. Medyanla hiç işim yokmuş bu arada. Bizim kafa karıştı orada. <laughs> Şimdi arkadaşlar demek ki bunun bir tane modu var. Bir tane modu varsa x dediğim sayı ya 5 ya 6 ya 7. Şimdi gel bir bunlara bakalım. Şimdi topluyorum. 5, 5 daha 10, 14. Doğru mu? 20, 26, 33, 40, 54, 63. Şimdi 63 artı x bölü 10. Arkadaşlar x 7 ise bak burası 7 çıkar. Gerçekten mod da 7 olur. Aritmetik ortalama da 7 olur. O zaman arkadaşlar B şıkkı diyenler doğru dedi. Yani 2500'ün 35 bölü 100'ü doğru cevap verdi. 25 çarpı 35. 25 çarpı 25 625, 250 daha 875 dedim ve geçtim. Aşağıda üst üste konulmuş kısa kenar uzunlukları birbirine eşit tahta bloklar gösterilmiş. Tamam. Bu tahta blokların uzun kenarlarından oluşan veri grubunun standart sapması hangi iki tam sayı arasındadır? Arkadaşlar şimdi veri grubu, şimdi şurası x ise bak en alttaki x. Sonrası arkadaşlar x artı 3. Sonra arkadaşlar bak şurası x artı 3 ya. Şurada 2 var. X artı 5. Sonra arkadaşlar şurası x artı 5 ya. Şurada 4 var. X artı 9. Sonra arkadaşlar bak şurasını x artı 9 buldum. Bak x artı 9 bu sefer 2 çıkaracağım. X artı 7. X artı 7. Sonra arkadaşlar bak şurası x artı 7 2 çıkardım. Şurası x artı 5. 7 ekledim x artı 12. O zaman şimdi bunun bir aritmetik ortalamasını bulayım önce.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x artı 3, 5 daha 8, 9 daha 17, 7 daha 24, 36 bölü 6. Bunun aritmetik ortalaması x artı 6. Ne yapıyordum arkadaşlar o zaman? Karekök içerisinde x artı 6'dan x'i çıkardım, 6'nın karesi. X artı 6'dan x artı 3'ü çıkardım, 3'ün karesi. X artı 6'dan x artı 5'i çıkardım, 1'in karesi. X artı 6'dan x artı 9 çıkardım, eksi 3 ama fark etmez, 3'ün karesi çift kuvvet ya. Bu ikisinin farkı 1'in karesi, bu ikisinin farkı 6'nın karesi. <coughs> Bölü 2 mi? Şimdi 36, 9 daha 45, 46, 9 daha 55, 56, 36 daha 86, 92 mi? 92 bölü 2. Yani kök 41. Kök 41 hangi iki sayının arasındadır arkadaşlar? Bir yerde hata yaptık ama nerede? Arkadaşlar standart sapma bulurken terim sayısını 1 eksiğine bölüyorduk değil mi? Kaç terimim var? 6. 1 eksiğine 5. Biz niye 2'ye böldük ya? 5'e böleceğiz. O zaman arkadaşlar burası ne oldu? 92 bölü 5. 92 bölü 5'te nasıl bir şey arkadaşlar? Şu kök 41'i boş ver. Karekökün içerisinde 18 virgül bir şeyler. <clears throat> Şimdi 18 virgül bir şeyler kimle kimin arasında olur arkadaşlar? O da 4 ile 5 arasında mı olur? Ne yapıyorum? Karelerini alıyorum değil mi? Aşağıda Fatih'in bir dersten aldığı vize sınav puanı, final sınav puanı ve bu puanlar kullanılarak hesaplanan dönem sonu puanı verilmiş. Şimdi %40 vize, %60 final, iki alternatifler bu. Dersten geçebilmek için dönem sonu puan ortalamasının en az 60 olması gerek. Bu ders için puan hesabı birinci duruma göre yapılırsa Fatih kalıyor. Şimdi vizenin %40'ını alırsam 55'in %40'ı, sonra finalin de %60'ı. X çarpı 60 bölü 100. Bu durumda arkadaşlar dönem sonu puanı 60'tan az geliyor, kalıyor. Şimdi arkadaşlar şunlar gitti. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5, 11, 22. 22'yi atarsam karşıya 38. Şimdi şurası 6x bölü 10 küçüktür 38. Dolayısıyla x küçüktür 380 bölü 6. Yani arkadaşlar x ne oldu? Burası ne olur? 6 kere 6 36, 63 mü desem? 6 kere 6 36, 3, 63 küsür bir şeyden daha küçük. Şimdi arkadaşlar geldim. İkinci duruma göre dersten geçiyor. Yani vizenin %30'unu aldım. Bak 55 çarpı 30 bölü 100. Şu sıfırlar gitti. Arkadaşlar burası ne oldu? 16,5. 16,5 artı 70x bölü 100 finalin. Bu durumda da ne oluyor? 60'tan büyük oluyor. Şimdi o zaman 16,5'u karşıya atarsam 60 eksi 16,5 ne yapar arkadaşlar? 60'tan 16,5 çıkarırsam 43,5 mu ya? O zaman 70x bölü 100 büyüktür 43,5. Şunlar da gitti arkadaşlar. 7x büyüktür 435 değil mi? X de büyüktür 435'i 7'ye bölersem arkadaşlar ne oldu? 62 küsür bir şey. 62 küsür bir şey. 62 küsür bir şeyden büyük, 63 küsür bir şeyden küçük. E nedir o zaman? 63'tür arkadaşlar dedim ve geçtim. Şimdi yukarıdaki veriler birbirinden farklı tam sayılardan oluşmuş ve terimlerin küçükten büyüğe doğru sıralanmış sayı dizisini açıkla ve metninin ardışık çift sayılar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak elimde 8 var, 11 var, 17 var, 24 var. A ile B'yi nereye koyacağımı bilmiyorum.
Tamam mı? Şimdi arkadaşlar A ile B'yi nereye koyacağımı bilmiyorum ama bana diyor ki medyanı bak şimdi. Medyan kaç terim var arkadaşlar? 6 terim var. Medyan ortadaki ikisinin toplamı olacak. Toplamının yarısı. Şeyden açıklıktan büyükten küçüğün farkı. Ha, arkadaşlar bu küçükten büyüğe sıralamış zaten. Pardon. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıraladıysa bak o zaman A 11 ile 17 arasında. Yani A 12, 13, 14, 15, 16 olabilir. B de 24'ten büyük. Yani 25 olur, 26 olur, 27 olur, 28 olur, nokta nokta nokta. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar bak o zaman bunun medyanı 17 ile A'nın toplamlarının yarısı. 17 artı A bölü 2. Bir kere arkadaşlar ne olacak? Tam çıkması lazım. Yani yukarıda çift olması lazım. 17 ile tek bir sayı toplarsam çift olur. Şunlar gitti bak, çiftlere attım. O zaman arkadaşlar A dediğim şey ya 13 olmalı ya da A dediğim şey 15 olmalı. Şimdi A 13 olursa burası 17 artı 13 bölü 2'den medyanım 15 gelir. Şimdi arkadaşlar şimdi 15 olduğunu farz edelim. Arkadaşlar medyanım 15 ise A'yı 13 yaptım, medyanı 15. O zaman B eksi 8, B eksi 8 15. B'de ne gelir arkadaşlar? 23. O zaman bak ne oldu? 23 eksi 13 olmadı. <laughs> Yok şıklarda. O zaman A'yı 15 yapayım. A'yı 15 yaparsam 17 artı 15 bölü 2'den 32 16 olur. Bak bu benim medyanım. Medyanım 16 olur arkadaşlar. A'yı 15 yaptım bu durumda. A'yı 15 yaptım. Şimdi o zaman B eksi 8'in B eksi 8 açıklık yine 16 olması lazım. B de buradan ne geldi arkadaşlar? 24. O zaman arkadaşlar bak B 24, A da 15 ise 24 eksi 15'ten farkları ne olur? 9 olur. O da A şıkkıdır derim ve arkadaşlar videoyu da sonuna geldim. Görüşürüz dostlar.